Galiba bu sefer bizi Servet'e götürecek bir bağlantı bulduk.
Nasıl ki?
Lakabı Yörük.
Yörük mü?
Hayırlı olsun Yörük.
Songül'ün ve organizenin Yörük'ten haberi olmuş.
İşin içinde bir iş var da ne? Allah kahretsin!
Teşkilatın bana kestiği ceza nedir?
Kendine bu kötülüğü yapmana, göz göre göre hayatını mahvetmene izin vermem.
Hayat bazen insanları hayallerine veda etmeye mecbur bırakıyor.
Kıvanç, her şeyi biliyorum, hastalığını.
Aslan gibi kardeşiyle ilgileneceğine koca diye ölecek neredeyse.
Ya ben arkadaşlarımı kaybetmek üzereyim.
Sen bize nasıl ihanet ettin?
Ne ihaneti? Ben aranızda kaldım ya. Sarılma bana.
Servet! Ben o servete ulaşmak için eğer Yörü'yü öldürmem gerekiyorsa o Yörü'yü de öldürürüm.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.